Evet arkadaşlar merhabalar. Arkadaşlar daha öncesinde bir videomuz vardı. O video üzerine çok e, yorumlar geldi. Ben de chatte e, yazmaya çalışıyordum. Ama ne kadar e, o YouTube alt sayfasından yazsam da bunu bir derleyeyim toplayayım dedim. Orada meram anlatmak kolay değildi. Şimdi bir e, geçenlerde bir kap, kap haberi geldi e, Haziran ayında. E, onunla ilgili e, yorumlama yapacağız. Yani Euro, e, Yeotek firması e, Medical Park e, hastaneler zincirinin üç tanesini, üç hastane üzerine e, bir elektrik yani çatı sistemi e, kuracak. Bununla ilgili bir e, bunu faiz üzerinden e, anlatmaya çalışacağım. Faiz riba kira okuyucu yorumlarına örnek üzerinden cevaplar. Evet arkadaşlar, Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nden aşağıdaki bölümü bir okuyalım. Türkçedeki yaygın karşılığı faiz olan Arapça riba kelimesi sözlükte fazlalık, nema, artma, çoğalma, yükseğe çıkma, beden, serpilip gelişme gibi anlamlara gelir. Fıkıh literatüründe ise riba, borç verilen bir parayı veya malı belli bir süre sonunda belli bir fazlalıkla yahut borç ilişkisinden doğan ve süresinde ödenmeyen bir alacağa ek vade tanıyıp bu süreye karşılık onu fazlalıkla geri almanın veya bu şekilde alınan fazlalığın adıdır. Bakın, fazlalığın adıdır. Türkçe'de kullanılan faiz kelimesi de Arapça kökenli olup genelde riba ile eş anlamlı kabul edilir. Kur'an'da yasaklanan faizin borç faizi olduğunu henüz tahsil edilmemiş faiz alacaklarından vazgeçilmesini isteyen Bakara suresindeki ayetle iki iki yüz yetmiş sekiz devamındaki ayetlerin nüzul sebebi olarak rivayet edilen hususlar da teyit etmektedir. Evet, bu arkadaşlar İslam Ansiklopedisinden aldık bu metinleri. Burada Müsned V beş yüz yetmiş üç Ebu Davud Münasık elli altı Büyü beş Taberi yetmiş yetmiş bir altın ve gümüş faiz ileti, buğday, arpa, hurma ve tuzla faiz ileti. Bunlar da nasıl uygulanıyor onlara söylüyor. Arkadaşlar İslam Ansiklopedisi ne diyor? Kur'an'da yasaklanan borç faizdir diyor. Banka sıkışmış da benden borç istemiyor ki ben gidip kendi ellerimle elimdeki para ile şirketler yatırım yapsın diye bankaya paramı veriyorum. Yani borç faizi değil. Şimdi bu arkadaşlar bankanın ödediği faizin de yani ödemiş olduğu faizin aslında fazlalık olmadığı, aslında bizim bankaların e, faiz e, veriyoruz adı altında bizi nasıl sömürdüklerini burada tek tek anlatacağım. Yani rakamlarla anlatacağım. Bankalar bizi nasıl sömürüyorlar? Bu faiz e, mevzusuyla. Şimdi cahiliyet devrinde borçlu alacaksına giderek borcu ertelersen sana şu kadar fazla veririm derdi. Alacaklı da borcu ertelerdi. Bu dönemde Araplar faizi belirli aralıklarla ödenmek şartıyla borç para verirler. Ara dönem sonlarında faizi vadede olduğunda da ana parayı isterlerdi. Eğer borçlu ödeme yapamayacak durumda ise vadenin uzatılması karşılığında faiz miktarı da artırılırdı. Fahrettin Errazi, İslam Ansiklopedisi.
Arkadaşlar şimdi e, iki ayetimizi de burada okuyalım. Hud elli bir. Ey kavmim, bu iş için sizden bir ücret istemiyorum. Benim ecrim ancak beni yaratana aittir. Artık akıllanmayacak mısınız? Arkadaşlar burada birinci konu ne? Ak-, e, kendi aklımızı kullanacağız. Bir. İkincisi Nahl yüz on altı. Dillerinizin yalan vesvetmesi ile şu helaldir, bu şu haramdır demeyin. Aksi halde Allah'a iftira etmiş olursunuz. Şüphesiz Allah'a yalan uyduranlar asla kurtulamazlar. Arkadaşlar burada da e, Kur'an'ın haram dediğine haram demeyin diyor. Yani burada bahsettiği haram demeyin diyor. Ben de bunun nasıl şimdi bu banka faizinin haram olmadığını, olmadığını anlatacağım. Şimdi örneklerle bir. Arkadaşlar on yedi Haziran'da Yeotek firmasına bir sipariş geldi. Ya daha doğrusu Yeotek firmasıyla Medical Park e, hastaneler zinciri üç farklı bölgede G E S kurulumu, yani çatı sistemi elektrik enerjisi, güneş enerjisinden elektrik enerjisine çevirecek e, kurulumu için anlaşıyorlar. Santraller beş yıllık işletme süresinin sonunda M L P Sağlık'a devret, e, Medical Park Sağlık, e, Sağlık'a devredilecek. Elde edilecek toplam tahsilat tutarının K D V dahil yirmi dokuz milyon dolar olması öngörülüyor. Arkadaşlar burada şimdi e, toplam dolar e, rakamı yirmi dokuz milyon dolar. Şimdi ben şimdi şurada da arkadaşlar burada e, bankaya paranızı yatırdığı zaman, yani dolar yatırdığı zaman ne kadar e, faiz uygulandığını burada gösteriyor. Bakın sıfır on, yani e, şey yıllık olarak sadece yüzde sıfır on uygulanıyor bizim bankalar. Şimdi buradaki mevzuyu anlatacağız. Bu da K P haberin arkadaşlar diğer detayları. Burada da arkadaşlar şimdi e, şimdi şurada söyleyeceğiz bunu. E, bir ev kendini kaç yılda amorti eder? Şimdi burada arkadaşlar internetten buradan rastgele taradım. Genel olarak ayrı gayrimenkuller için süre iki yüz on bir ay kira olarak belirlenmiştir. Yani standart bir daireye olan yatırım on yedi nokta altı yıl gibi bir sürede amorti edilmektedir. Süre illere göre değişiklik gösterir. Örneğin İstanbul'da iki yüz on bir ay iken Ankara'da bu süre iki yüz on dört ay olarak belirlenmiştir. E, diye. Yatırım kaç yılda kendini amorti eder? Şimdi arkadaşlar buradaki şey de yatırım. Yani bir yere e, bir e, yatırımda bulunduğu zaman e, kaç yıl sonra kendisini amorti etmesini, kendisi kadar bir getirisi olmasını beklersiniz. Bunun için de belirlenen süre önem e, arz eder on beş yıl. Arkadaşlar buradaki şey de ve e, on beş yıl olarak e, not ediyoruz. Şimdi on beş yıl yaparsak arkadaşlar burada ne kadarlık aylık bir getirisi olması lazım. Bakın bu on beş yıl. Şurayı on beş yıl yaptım. yüz bin, yüz bin liranız varsa iki yüz bin lira ne kadar zamanda oluyor? yüzde dört nokta yetmiş beş yıllık yüzde dört nokta yetmiş beş alırsanız bu aslında e, paranın kirası oluyor. Yani bu sizin hakkınız oluyor. Yani bu faiz değil. Bu hakkı neden amorti etme rakamı on beş yıllık. Eğer ki bunu aylık olarak yaparsak da arkadaşlar buradaki rakam yüzde sıfır nokta otuz dokuz oluyor. Aylık olarak gelen rakam. Şimdi biz buradan şu rakama dönelim. Evet. <clears throat> Şimdi şuraya geçelim arkadaşlar. Şimdi diyelim ki e, üç yüz altı altınımız var e, bizim. Şuradaki rakamı hesap etmek için birazdan bu şu rakama geleceğiz. üç yüz altı altınımız var. Bu da yirmi sekiz bin liradan sekiz milyon beş yüz altmış bin lira yapıyor. Buna bir ev alıyoruz. Bu evde kendini on beş yılda amorti etse e, evin kirası Şöyle şuraya yazayım. Şunu e, bu az önce böyle çıkmıştı ama kırk yedi bin beş yüz yapıyor arkadaşlar evin kirası. Yani <clears throat> aylık kırk yedi bin beş yüz lira. Yani şöyle on beş, on beş e, yıl boyunca, e, on iki ay boyunca kırk yedi bin beş yüzü alsak, diyelim ki e, enflasyon olmadığını varsayıyoruz şu, şu anki parayla. Ve bu kadar da evin getiri kadar da e, tekrar getiri sağlamış oluyoruz. Bu da kırk yedi bin beş yüz lira geliyor. Ama biz e, bu parayı bankaya koyarsak, bankaya bize yüzde sıfır nokta bir işte dolar faizi falan aldığını varsayarsak, e, evden bize getiri kırk yedi bin beş yüz lirayken aylık e, bankanın bize verdiği para sadece sekiz bin dört yüz lira. Yani aslında bankalar bizi faiz veriyorum, millet işte faize karşıyım bilmem ne böyle bir şeyle aslında bizi sömürüyorlar. Bakın yani onun için insanlar ne yapıyor? Arabaya yükleniyorlar, eve yükleniyorlar. Başka yapabileceği varsa arsaya yükleniyorlar. Çünkü oradaki getiri oranı çok daha yüksek. Ama banka e, Türkiye'de faiz ödemesi yapmıyor. Yani reel olarak hiçbir getirisi olmayan bir şey ödemiş oluyor. Şimdi geçelim. Ha, e, <clears throat> ne diyorduk? Banka ne veriyor? sekiz bin dört yüz lira. Demek ki banka faizinde Kur'an'ın söz ettiği faiz yok. Yani reel getiri yok. Yani banka faizi yani riba fazlalık değil. Şimdi buradan arkadaşlar rakama geçelim. Bakın yüz kişiyiz. Diyelim ki bu firma Yeotek firması e, normalde yirmi dokuz milyon dolar tahmini geliri olacak. beş yıllık getirisi yirmi dokuz milyon dolar. Bu işin de maliyeti yirmi dört milyon olsun. Bunun da iki nokta altı milyon dolar da e, bunun için de bankaya faiz ödesin. Bakın rakamları burada tek tek hesapladık. Şimdi peki e, ama bankanın da e, biz de bankaya para yatıracağız ki banka bu parayı da gidecek Yeotek'e verecek. Yeotek de bu işi yapacak. Şimdi e, banka bize ne verecek? Bankanın kazandığı e, banka yaklaşık bu işten yüzde sıfır nokta ikiden kazandığı zaman yüzde on iki yani iki nokta altı milyon dolar banka kazanıyor. E, bu da yıllık yaklaşık e, beş yüz bin dolar yapıyor. E, beş yıllık olduğu için. E, Yeotek firması e, yirmi dört milyona mal etti diyelim. Bu rakamı biliyoruz da şu rakamı ben attım kafadan. yirmi dört milyon, yani yıllık bir milyon dolar kazandığını varsayalım. Yani bu işten yüzde yirmi kar ettiğini varsayalım. yirmi dört milyon dolara mal etti ve yirmi dokuz milyon e, dolara da yılda bir milyon dolar e, kazanç elde etti bu işten. Ve e, <clears throat> bunu yirmi dört milyon dolar, bunun içinde de iki nokta altı milyon dolar e, faiz var. Demek ki bize e, toplam gereken para e, bu iş için yirmi bir nokta dört milyon dolar banka e, bu firma Yeotek firmasına diyelim ki şey verdi, e, kredi verdi. Kredi kullandırdı. Tamamını kredi olduğunu varsayıyoruz. E, o detayları bilmiyoruz. Kredi kullandırdığını e, varsayıyoruz. Ondan sonra buradan geçiyoruz. Bu kadar kredi, yirmi bir nokta dört milyon dolar kredi. yüz kişi olsak kişi başına kaç tane yapar? İşte yirmi, iki yüz bir kişi için E, iki yüz on dört bin dolar, o da kırk liradan sıfır altıdan çarparsak sekiz milyon beş yüz yetmiş iki bin lira yapar. yirmi sekiz bin e, altının şu an e, bir cumhuriyet altın yirmi sekiz bin lira olduğu için o da üç yüz altı tane cumhuriyet altına denk geliyor. Şimdi bankanın ödedi, ödediği dolar faizi yüzde sıfır nokta bir, o da on sekiz altın yapıyor. altmış ayda sadece bize on sekiz altın veriyor. on sekiz altın da yirmi sekiz bin çarparsak yani aylık sekiz bin dört yüz lira bir e, bizim e, bu şeyden e, beş yıl boyunca aylık sekiz bin dört yüz lira bir gelirimiz olacak. Yani üç yüz altı altınımız sabit kalacak. E, sekiz bin dört yüz olacak. Ama biz bunu ev alıyor, aynı paraya biz ev alıyor olsak şurada gördüğümüz gibi bizim aylık kırk yedi bin beş yüz gelirimiz olacak. Bakın sekiz bin dört yüz nerede? kırk yedi bin beş yüz nerede? Bankanın bizi nasıl böyle faiz veriyor falan filan aslında bir şey verdikleri yok. E, bizi bu anlamda e, kandırıyorlar. Şimdi arkadaşlar e, dönelim şeye, ben oradaki cevaplarken şimdi e, yani e, Kur'an'da geçen banka faizinin nasıl neden olmayacağı? Çünkü e, banka faiz, bankanın olması için ortada para olması lazım. Paranın olması için de paranın basılmış olması lazım. Bakın en eski İslam paraları e, nelerdir? İlk İslam dinarı altı yüz doksan altı yılında. Yani bakın beş yüz yetmiş bir altı yüz yirmi bir e, yıllar arasında biliyorsunuz Hazreti Muhammed yaşamıştı. Şimdi burada baktığı zaman altı yüz otuz iki pardon. Şurada baktığı zaman e, Hazreti Muhammed'den yaklaşık e, altmış yıl sonra ilk Abdül, Abdülmelik e, Mervan döneminde basılmış ilk para. Yani Hazreti Muhammed zamanında para yok. Bir dinar dört yüz yirmi beş gram yani yirmi kırattır falan burada bakın. Bu da Müslümanların ilk paraları diye bak internetten e, aldım taradım. Siz de buradan girip e, internetten bu araştırmayı yapabilirsiniz. Yani Hazreti Muhammed zamanında basılmış para yok. E, bunu bir notumuz alalım. İkincisi bakın Kur'an'da riba faz, e, yani faiz fazlalık ne demek? Faizin Arapçadaki karşılığı riba olup sözlükte herhangi bir şeydeki artışı ve fazlalığı ifade eder. Terim olarak ise riba, borç verilen bir parayı belli bir süre sonunda belli bir fazlalıkla veya herhangi bir borç ilişkisi ile doğan ve süresinde ödenmeyen bir alacak için ek vade tanıyıp vade sonunda bu alacağı fazlalıkla geri almanın yine bu şekilde alınan fazlalığın genel adıdır. Şimdi arkadaşlar faize karşıyız diyoruz. Şimdi bankaları bakın dünyanın iki tane e, burada güçlü ülkesi var. Bir tanesi Çin, bir tanesi Amerika. Bakın bir de burada e, İngiltere görüyoruz. Şimdi bu e, gördüğünüz gibi bakın I C B C Türk ve e, dört tanesi Çin Bankası bunların. E, bunların beş tanesi Amerikan Bankası. E, bunları tanıyoruz. Amerika J P Morgan, Bank of America, e, Citibank, e, H S B C'de İngiltere'nin bankası. Bakın ne kadar e, şey güçlüyse, ekonomileri güçlüyse, şu an e, dünyada ses getiriyorsa demek ki bankacılık sistemleri de o kadar güçlü. Yani neymiş? Bankaları e, bir ülkenin güçlüyse o ülkenin refah düzeyi de yüksek oluyor. Yani e, şimdi burada da Türkiye'deki bankaların hangi e, şeyde yüzde dörtlük kaç e, şey olduğunu en e, öndeki bankaları burada Akbank, Garanti, Ziraat Bankası diye almışım. Şimdi geçelim. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, şimdi biz diyoruz ki altın altın alalım ya da dolar alalım, faize bulaşmayalım. Şimdi faize bulaşmış oluyoruz. Nasıl bulaşmış oluyoruz? Şimdi söyleyelim. Türkiye iki bin yirmi iki yılında şu an arkadaşlar en son e, bu verileri aldık. yirmi dört nokta dört e, milyar dolarlık, iki bin yirmi üç yılında ise yirmi beş nokta yedi milyar dolarlık altın ithalatı yaptı. Bakın biz altın üreten bir ülke değiliz. Altın ithal ediyoruz. E, biz aynı zamanda borçlu bir ülkeyiz. Bakın bu e, söz konusu ithalat Türkiye'nin iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç yıllarında verdiği cari açığın yaklaşık yüzde kırk beşine karşılık geliyor. Bakın bunu e, internette şöyle tıkladığınız zaman bu, karşınıza bu tür bilgiler çıkıyor. Çok da araştırmadım. Şimdi Türkiye iki bin yirmi üç yılında yirmi sekiz nokta dört milyar dolar faiz ödedi. Biz faiz ödeyen bir ülkeyiz. Yani şimdi biz bu altını borçlu alıyoruz. Zaten biz normalde borçlu bir ülkeyiz. Ne oluyor? Biz bu altını almak için faiz ödemiş oluyoruz. Şimdi, şimdi eğer bir şey günahsa hem ödemek günah hem almak günah. Bu iki bin on bir yılından bu yana dolar bazında bir yılda faiz ödenen en yüksek miktar oldu demiş iki bin yirmi üç yılında olanlar. E, mecliste kabul edilen bütçeye göre hükümet iki bin dört yılında on bir trilyon seksen dokuz milyar lira harcama yapacak. Bunun bir trilyon e, milyarı faiz harcamasına gidecek. Bakın on bir trilyon e, şeyin harcamanın bir trilyon iki yüz elli dört milyarı faiz harcamasına gidecek. Faiz ödeyen yüksek bir ülkeyiz. Şimdi Türkiye'nin ödediği yıllık faiz tutarı. Bakın her yıl ne kadar milyar dolar olarak bizim e, faiz ödediğimizi iki bin yılından itibaren iki bin yirmi üçe kadar bunu arkadaşlar çok rahat internetten tıkladığınız zaman bu tür bilgilere ulaşabiliyorsunuz. Şimdi geçelim buraya. Ee, <clears throat> şimdi varlık yönetim şirketleri var arkadaşlar. Bunlar e, normalde siz bir, bir yere kredi kartı borçlusunuz. Herhangi bir borcunuz var. Ondan sonra ödeyemediniz. Temerrüte düştü. Ondan sonra bankada size bu borcu kendi e, şeyine e, borç hanesine yazıp, e, zarar hanesine yazıp ondan sonra bu borçları ihaleyle bu firmalar ihale ediyor. Bunlar içerisinden atıyorum Sümer Varlık şu an mesela borsada işlem görüyor. Ondan sonra Gelecek Varlık borsada işlem görüyor. E, Birikim Varlık bak B R K V Y e, borsada işlem görüyor. Bunun e, üç tanesi e, arkadaşlar şu an borsada işlem görmeye de başladı e, bu firmaların. Bu firmalar e, yani bunlar aslında yasal tefeci diyelim bunlara. Bunların e, şeyine gidiyor. Yani karşı biz bizim şu sistemi kırmamız lazım. Yani emek sömürüsünü emek sömürüsünü ortadan kaldırıp bunlar emek sömürüsü şirketler emek sömürüsünü ortadan kaldırmak istiyorsak Türkiye'de kredi kartı faizlerini e, belli bir tabanda, yani mesela diyelim ki bir işçinin şeyi ne olacak? Ben bunu az önce burada e, not ettim. E, şeyleri not ettim. Yani bir işçinin e, şeyi <clears throat> geliri yirmi bir bin liraysa on bin lira kredi kartı borcu olacak. on bin lira kredi kartı olan e, bir insan ödeyemediği zaman da ona temerrüt faizi bilmem ne faizi ödemeyeceksin. Sadece o kişi e, işleme kapatacaksın. Diyeceksin ki sen e, bunu ödeyemedin. Bunu ödediğin zaman senin kartını tekrar işleme açacağım. Bu kadar. Yani bunu yapacaksın. O kişi böyle faiz sarmalına, borcuna bilmem nesine on bini yüz bini yapmayacaksın. Onu e, on bin lira, on bin lirayı yüz otuz bin liraya e, olan e, borca çıkan e, arkadaşlarım vardı. Evet. Şimdi kart ücretleri ve faiz oranları. Şimdi burada bakalım arkadaşlar. Bakın e, kart ücreti, yıllık kart ücretlerini görüyorsunuz. dokuz yüz dokuz lira. Burada bugün aldım. sekiz yüz elli bir lira. Bakın yıllık kart ücretleri. Yani hem bizden e, bizim paramızı alıyorlar, e, sömürüyorlar. Bir de bu kartları verdikten sonra e, bir de yıllık olarak bu rakamları alıyorlar bizden. Şimdi iki bin yirmi beş kredi kartı faiz oranları. Kredi kartlarına uygulanabilecek en yüksek faiz oranı Merkez Bankası tarafından her ayın sonundan beşinci günü açıklanır. Merkez Bankası tarafından belirlenen aktif faiz oranı alışveriş ve nakit çekim faizi aylık yüzde dört nokta yirmi beş, gecikme faiz oranı ise yüzde dört nokta elli beştir. Bunlar açıklar arkadaşlar belirtilmiş aylık olarak. Bu rakamlar e, aylık. E, bakın e, şeyi rakamları da aylık olarak olduğunu söyleyelim. Evet. Şimdi e, yirmi üç yıldır İslami hassasiyeti olan bir hükümet yönetiyor ama en yüksek faiz uygulanan ülkede Türkiye. Bakın arkadaşlar burada e, faiz oranı ülkeler listesi. Bunu da internete girdim. Tek, e, çok zorlanmadım. Yani yazın arkadaşlar faiz oranı diye. Ülkeler yazın. Karşınıza böyle liste çıkıyor. Bakın hemen listeyi aradım. En altta bakın Türkiye var. Türkiye var. E, faiz oranı yüzde kırk altı. Bakın e, diğer ülkelerin oranlarına. Şimdi bunlar içerisinde şu İsviçre, Japonya, Singapur, Euro bölgesi, Güney Kore bunlar demiyorlar. Biz faize karşıyız, şu burada demiyorlar ama ortada faiz yok. Görüyorsunuz. Bakın İsviçre sıfır yirmi beş, Japonya sıfır beş. Yani böyle muhabbet etmiyorlar. Ben işte şurada faiz gelir, bu haramı girer, helal girer demeden bakın ortada faiz yok. Ama biz e, çene yapıyoruz fakat en fazla faiz ödeyen ülke biziz. Evet. Buradan faize karşıyım diyorsan kürsüden ahkam e, kesmek ile olmaz. Faizin için e, faizi için e, birkaç düzenleme. E, şurada faiz için e, diyelim faizi kelimesi. Evet. Kart limiti gelirin yarısı kadar olmalıdır. Asgari ücretli için örneğin on bin lira olmalıdır. O da sadece mesela iki banka ise beşer bin lira, bir bankadansa on bin lira olmalıdır. Kart ödenemediği zaman işleme kapanmalı, ödenene kadar açılmamalıdır. Faiz e, işletilmemelidir. Bu sistem işlerse milleti sömüren yirmi sekiz varlık şirketi, az önce yukarıda e, okudum. E, yirmi sekiz varlık şirketinin varlık anlamı kalmayacaktır. Arkadaşlar bunlar ofis olarak e, böyle üç beş avukatla çalışıyorlar. Devamlı e, bunlar işte oradan e, kişinin emek e, maaşına haciz koyuyorlar. Ötekine şey koyuyorlar. Arabası varsa buluyorsa ona koyuyorlar. Ondan sonra e, yani ihaleyle yani on bin liralık borcu ihaleyle e, bin liraya beş yüz lira alıyorlar. Sonra sizden onu faiz işleterek yirmi bin liraya tahsil etmeye çalışıyorlar. Ama aslında sizin aslında borcunuz bin liraymış. on bin olmuş. on bini sizden yirmi bin almaya çalışıyorlar. Ama onlar o borcu beş yüz lira alıyorlar. Sonra beş yüz liralık bir maliyetle karşında böyle çıkıyor. Yani beş yüz lira masraf ettiği bir şeye yirmi bin lira almaya çalışıyorlar.
Devlet vergi ve cezalar ödenmediğinde sadece enflasyon farkı koymalıdır. Şirketler, örneğin Turkcell benim başıma geldi. Ödenmediğinde hem interneti kesiyor hem de aylık ücreti yarısı kadar ödeme alıyor. Bir saat içinde ödeyip açıyorsun, iki yüz elli lira fatura yiyorsun. Ödemenizi yapmadınız diye bir uyarı yapmadan. Yani hiçbir mesaj, hiçbir şey gelmeden, yani siz işte ödeme yapamadınız. Ee, biz de beş yıldır ödeme yapıyorsunuz ama bu son ödemeniz olmamış. Otomatik e, işte işlem kartta para olmadığı için olmamış filan. E, de haber gelmeden, herhangi bir uyarı gelmeden e, interneti kesiyor. Ondan sonra e, birden bir bakıyorsunuz, e, bir saat sonra ödeme yapıyorsunuz iki yüz elli lira, e, sonra şeyde bir sonraki faturada iki yüz elli lira ilave var. Borsada kredi işlem ve açığa satış yasaklanmalıdır. Cebinde ne kadar para varsa o kadar e, alabilmen lazım. E, burada da işin içinde faiz sokulmamalıdır. Herkes cebindeki para kadar harcamalıdır. Arkadaşlar burada e, ha, şunu söylemiştik. Bunu kaldıralım. Ondan sonra <clears throat> en son olarak da arkadaşlar şurada e, başka birkaç e, arkadaşlar e, chatten yazmaya çalışmışım. Yani YouTube'da cevap vermeye. Ondan bir tanesi okuyalım. Ben de okuyayım onları. Banka sistemi oturursa ortada tefeci falan kalmaz. Kur'an tefeciliğe karşı, borç faizine arkadaşlar biz de karşıyız. Bilmeyen ama her şeyi bilenlere geldi anlat. Para basılmayan yerde bankada olmaz, e, enflasyonda olmaz, banka faizi de olmaz. Şuraya basılmayan, e, şöyle diyelim basılmayan. Banka yatırdığınızda faize bulaşmış olmazsınız ama biri elimde bir çek var dedi. iki aylık on bin lira. Çeki size verdi, siz de ondan on iki bin lira aldınız. Bu borç faizidir. Haram olan budur. Mehmet Okuyan gibi geçimini dinden sağlayan ama ekonomi bilmeyen cahil profesörler yüzünden biz de anlatırken zorlanıyoruz. Evin kirası oluyor, arabanın kirası oluyor da paranın kirası neden olmuyor? Evinde oturuyorsun, bir yıl sonra parana para ekliyorsun ama aldığın faiz ile aynı miktar peynir alıyorsun. Bunun neresi faiz? Faiz haram demeyen ülkelerde Japonya, Almanya vesaire az önce gösterdiğim şeyleri faiz sıfıra yakın. Faiz haram denilerek dünyanın en yüksek faizini ödeyen ülkeyiz. Ee, demişim arkadaşa, araştır demişim. Devletin faize karşıyım diyerek politika yapmadığı toplumlarda bankalarda yüksek faiz olmaz. Bizim gibi inancı güçlü, bilgisi ve ekonomisi, e, ekonomisi şöyle S harfi olsun. E, zayıf toplumlarda enflasyon da yüksek, faizden kazanç da yüksek olur. İngiliz'in zengini İngiltere'de faize yatırmaz parasını. Enflasyon iki, faiz de yüzde beştir. Bizim gibi ülkelerde enflasyon otuz, faiz elli, bir yıl sonra paran yüzde yirmi reel getirisi olur. Dini anlamda faize karşı olan toplumların ekonomileri en yüksek faizi öderler. Toplumda bundan rahatsız olmaz demez yöneticilerine, madem karşısında niye en yüksek faizi ödüyorsun diye. Ondan sonra burada da arkadaşlar e, şöyle demişim, emekli olmuşsun diyelim, ticaret de bilmiyorsun, bankaya paranı yatırıyorsun, değerini korusun diye. Bunun neresi tefecilik? Ya da elinde paran var ama arabanın tamamını almaya yetmiyor. beş yıl para biriktireceğime ben keyfini süreyim, beş yıl boyunca bankada para kazansın istiyorsun. Bunun neresi tefecilik? Banka faizini Kur'an'da geçen borç faiziyle hiçbir ilgisi yok. Ben de burada çene yoruyorum, bir kişi daha uyandırabilir miyim diye de, demişim arkadaşlar. Ee, bir dahaki yayında görüşmek üzere. Ee, umarım faydalı olmuştur.